Merhaba arkadaşlar, ben Ayhan, bu yüzler SkyWars oynayacağız. SkyWars'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, bilmem bilmem şu mapindeyiz işte. Neyse. Hemen oyunu bitirmek istiyorum açıkçası. Geçen bölüm üçlü timle falan uğraşmak istemiyorum. Yani bir şerefsizlik yapılmıştı açıkçası orada. Ağzımı da bozmak istemiyorum. O adamlar için açıkçası. Neyse. Bak abi <laughs> neyse. Şunu al şöyle, şunu da al. Başka şunu al. Başka ne alabiliyoruz? Şunu alabiliyoruz. Şunu alabiliyoruz. Şunu giyin, şunu da giyin. Ee, şu çakmağı şöyle al. Şöyle, şöyle. Bunun içinde ok var mıydı abi? Ha, bov vardı, tamam. Bir dakika, çakmaklı olta yerdeysin. Bunun içinde bir çıkmadı. Ee, şu jenerasyon iksirini koyalım. Şu da şurada dursun. Tamam, şimdi gidip hemen adamları keseyim. Şöyle. G G abi. <laughs> Olta Pro. Oltayla at, öl, kestim adamı. Neyse. Şunu bir. Bunun içinden fazla iyi bir şey çıkmasa da alalım. Şunu at abi. Ee, sonra sen varsın abi. O adam çok tehlikeli. Çünkü ender incisi var. Oh. Bunda çıkmadı. Hemen şuradan bir yol yapalım. Haydi bismillah. Sesim az geliyorsa biraz bağırayım şöyle. Bir, bir saniye mikrofonu şey yapayım. Hah, tamam. Şimdi sesim iyi geliyordur arkadaşlar herhalde. Devam edebiliriz kaldığımız yerde. Oba, bu iyi oldu. Şunu al. Hop. Hop. Şunu şöyle yap. Tamam. Şurada adam geldi buraya ama hadi neyse. İki kişi kaldık açıkçası. Ee, chest yok mu?
Şunu al abi, şunu al. Yok onu alma. Bunu at. Bunu al. O adam büyük ihtimalle düşündüğüm şeyi yapacaktı ama yapmadı. Neyse. Spencer Flag versus bakalım kim o? Jenerasyon tamam. Senin zararına kardeşim. Ve G G. Evet arkadaşlar, oyunu kazandım. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bugün iki tane bölüm gelecek. on üçüncü bölümden bunun arkasından geliyor. İyi günler.